Merhabalar, hoş geldiniz. Bu bölümde daha önceden yapmış olduğum bir hex kodları vardı arkadaşlar. Butona tıklayınca arka plan değişiyordu. Onu birazcık daha gelişmiş kısmıyla başka bir algoritma kullanarak farklı bir örnek yapmak istedim. Bunda index HTML içerisinde bir butonum var. Butona tıkladığımda body ekranı değişecek ve hex kodlarını da konsol ekranında görebileceğim arkadaşlar. Şu şekilde yazacağız. Evet, app.js kodlama yapıma geliyorum. Burada artık değişkenleri tanımlayacağım. Nedir? Const body diyorum. İlk önce body'yi bir tanımlayayım. Document nokta body diyerek body kısmını aldım. Const diyeceğim. Nedir? Btn'yi alayım. Document nokta query selector içerisinde butonumun class yapısına bir bakmak istiyorum. Class buton demişim arkadaşlar, ya da direkt buton olarak da alabilirim. Buton haricinde bir de dizi oluşturacağım. Bu dizime de ne diyeyim? Hex code diyeceğim arkadaşlar ve dizi oluşturacağım. İçerisine hex kodlarımı, yani renk kodlarımı yazacağım arkadaşlar. Renk kodları bildiğiniz gibi harflerde F'ye kadar gider. Rakamlarda da 9'a kadar gidiyor arkadaşlar. Şu şekilde içerisine yazıyorum. 0, 1, 2, pardon, virgülle birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olacak. Diğerleri içerisinde de harfler içinde de A, B, ne diyeceğim? C olacak, D olacak ve E olacak. Bir de F olacak. Evet, dizi olarak da hex kodlarımı şu anda yazmış oldum. Ve bu diziyi bir döngü içerisine sokarak random bir sayı oluşturacağım. Ve burada her tıkladığımda artık şuradaki sayıları karışık olarak almaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun için butona tıkladığımda bir fonksiyon oluşmasını sağlayacağım. Onu nasıl yapıyorum? Buton nokta on click deyip eşittir fonksiyon kullanıp şu şekilde yapabileceğim gibi add event listener'ları kullanıp click modunda da bunu çalıştırabilirim arkadaşlar. Bu şekilde de çalıştırabildiğimi biliyorsunuz zaten. Bunları göstermiştim. Bunun içerisinde iki tane değişken tanımlayacağım. Nedir? Bir tanesi for döngüsü içerisinde kullanmak için let i'yi kullanacağım. Bir de hex kullanacağım arkadaşlar. Bu hex'e de diyez işaretini koyacağım ki birazdan bu bana lazım olacak. İçeride for döngüsünü kullanıyorum. Diyorum ki I eşittir 0 olduğunda ve i küçüktür. Neden? 6'dan küçük olduğunda ne yap? İ'yi birer birer arttır diyorum. Yani bana 6 tane 6 kere bu döngüyü döndür diyorum arkadaşlar. Bunun içerisinde ne yazmam lazım? Şöyle hex ne yazmıştım? Şuna hex demiştim. Evet, şu hex'i alayım arkadaşlar. Artı eşitle birlikte artık for döngüsü içerisinde gelen sayıları ne yapacağım? Hex'le toplaya toplaya gitmesini istiyorum. Hex içerisinde ne kullanacağım tabii? Buradaki hex code dizisi içerisinde normalde neyi kullanmam lazım? İ'yi kullanmam lazım. Şu şekilde kullanırsam da ben body ekranındaki arka planı değiştirebiliyorum arkadaşlar. Ancak şurada kullanmış olduğum kodlar şu anda dinamik olarak çalışmayacak. Birazdan dinamik hale getireceğiz. Artık for döngüsü dışarısında ne yapmam lazım? Body nokta style background diyeceğim. Background'a ne eşitleyeceğim arkadaşlar? Buradaki hex kodumuzu, yani şuradan gelen değeri eşitleyeceğim. Aynı zamanda console.log içerisinde hex kodlarını görmek için de şu kodu yazmam gerekti. Bir bakalım çalışıyor mu? Body ekranına tıkladım. Bakın bir tane renk geldi bana. Bir tane renk geldi. Neden? Çünkü buradaki olay şu anda dinamik değil. Random olarak bir sayı üretmiyor. 0'dan 6'ya kadar bir sayı üretti. Bakın burada 0, 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle birazcık daha büyüteyim konsolu. Bana konsolda gösteriyor zaten kodumu. Buradan dönen değer nedir? 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunu getirdi. Ne yaptı? Şuradaki diyezle birlikte topladı ve bana şuradaki rengi çıkarttı. Ama ben buradaki içeriğin devamlı karışık olarak buraya gelmesini istiyorum. Bunun için de for döngüsü içerisinde bir random sayı üretmem lazım. Diyorum ki const random sayı eşittir. Random sayı nasıl oluşturuyorduk? Matematik random fonksiyonu vardı. Bu şekilde bir 0 ile 1 arasında toplam değerler oluşturabiliyorduk. Ama bunu ben dizimin boyutu kadar çarparsam eğer dizi boyutu kadar da sayı döndürebilirim. Nedir? Hex code diyorum. Nokta length'i kullanırsam arkadaşlar, şöyle length'i kullanayım. Artık benim dizi boyutum kadar bir sayı döndürecek. Tabii ki burası bana ondalıklı bir sayı döndürecek. Ondalıklı sayıları temizlemek için de bunu Ctrl X ile keseyim arkadaşlar. Bir floor oluşturmam lazım. Floor'un içerisine bunu alırsam eğer artık herhangi bir şekilde bana ondalıklı sayı döndürmeyecek. Tam sayı döndürecek. Şuradaki random sayı alıp artık şu i'nin yerine kullandığım vakit ben daha dinamik bir yapı oluşturmuş olurum. Bakalım örneğimizi deneyelim.
Body background'una tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, burada her daim değişen bir kod yapısı geliyor. Body background'u devamlı değiştiriyorum. Bakın, change ediyorum. Her tıklamamda farklı bir hex koduyla eklemiş oluyorum body'me. Hatta burada console log dedim ama bunu şuradaki butonun içerisine de yazdırabiliriz. Nedir? Btn demeyelim, this kullanalım. İçerisinde inner html eşittir. Hex kodunu bunun içerisine yazdırdığım vakit bakın tıkladığımda artık hex kodu bunun içerisinde yazılacak. Her tıkladığımda bana body'nin içerisinde bulunan rengi hex kodu olarak da butonda görebileceğim. Şu şekilde güzel bir uygulama arkadaşlar. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Hatta sitenizde renk değişimlerinde bu şekilde kullanabilirsiniz. Örneğimizi daha da açıklayıcı bir hale getireyim arkadaşlar. Baştan bir daha anlatayım. Bakın burada değişkenlerimi tanımladım. İki tane değişken tanımlıyorum. Bir tanesi buton, bir tanesi background alanı. Daha sonra bir dizi oluşturdum. Dizi içerisinde de hex kodlarımı aldım. Daha sonra ne yaptım arkadaşlar? Butona tıkladığımda bir fonksiyon oluşturulmasını istedim. Butona tıkladığımda bir fonksiyon oluşturdum ve burada bir döngü sağladım. Bu döngü bana random, yani karışık bir renk sistemi getirmiş oldu. Bu şekilde de ekranda body'nin style background değerini buradan gelen değerlerle değiştirmiş oldum. En sonunda da butonun içerisine buradan gelen hex değerini yazdırmış oldum. Güzel bir örnek oldu. İnşallah algoritma yapısını kavramış oldunuz arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve JavaScript'te kalın.